Yeni kombinimiz peki ne olacak? Bugün ne giyeceğiz? Aslında var ya Memo'nun
Kanka şu dalgıç var ya, dalgıcı yapsana bir ya.
ha, dalgıcı daha dün kullanıyorduk ha. Bak dediğin kıyafet bu herhalde değil mi senin?
Ee, o zaman aynen bunun kapalı da vardı sende değil mi?
Kanka şu mu?
O işte abi şey tavşan. Tavşan şey işte.
Evet, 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 evet.
Şöyle ekran vereyim.
Ver kardeşim.
Şöyle kardeşim. Ee, buna kask ne gider peki Memo?
Tamam. Kanka sen de bunun kaskı yok işte. İndir aşağı be.
Nasıl yok ya?
Bak şu pembe var ya üstteki.
Değil mi?
Yok. O değil, onun üstünde var bir tane. Aa şu kask. Aa aşağıda aşağıda. İn in.
Aa bu da
Aşağı in aşağı aşağı. O değil o değil.
kanka baksana. Hangisi?
Kanka yine sol aynen şu.
Emin misin?
Aynen. Bu baksana kanka renk uyumu.
Ama onun onun değil ama değil mi normalde?
Yok bunun değil. Ama renk uyumu en iyi bu.
Ha. Tamam. Çanta ne diyorsun?
Çantayı indir aşağı bakalım be.
Bir şey değil mi? Bu zaten onun değil mi?
Hayır. Ya öyle bir saat çanta.
Ya.
Uydu. Ama indir bir. Bakalım.
Yok.
Hı-hı.
Aha.
Yani yeşil olmasa. Ah be, onun çantası da var bende biliyor musun? O çanta sende yok. Keşke olsaydı o.
Nasıl bir şey ki? Bir göstersene.
Şu. Olsa var ya.
Ben giydin mi? Ya çeviremedim.
Very very good olurdu yani.
Nasıl? Çantaya mı diyorsun?
Şu.
Ha, ama kıyafetin değil ama değil mi? Kaskın çantası.
Kıyafetin değil de kıyafetin gibi oluyor aynı.
Ha, tamam.
Çok sağlam.
Şöyle bir bakalım.
O kıyafete en iyi gidiyor yani.
Ne bulabilirim? Ne bulabilirim? Bu sırtla bir uyumu var çantanın. Ama kaskla yok. Çanta da dev gibi ya. Bu kadar büyük olmasa aslında bu uyacak. Aa, bu ne zaman geldi? Güzel bir çantaymış.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Oo, hocam dördüncü olarak pistlere giriyorsunuz ha?
Her zaman her zaman.
<laughs> Tamam. Hocam şu an bir kombin yapıyorum ya.
Oo.
Memo bitmiş ya.
Memo nasıl biter ya? Memo'nun pili daha bir saat.
Allah.
Ben baktım.
Ah be Memo.
Ben baktım bir
Baksana bulamıyor
Yok ya,
saat sonra var.
ya.
benim benim pil daha bir oyun daha var.
Ha, bir oyun mu kaldı Memo?
Aynen.
Göçebe M dört taktın abi haritaya da uygun bir maç. Aslında bu olabilir mi ya? Çanta olarak.
Yani.
Bu da var.
Hı hı.
Şu kanatlar olmasa.
Kanka o daha iyi ya, sağdaki o daha iyi. Aynen.
Bu değil mi? Hmm. Hadi hocam. Ne yapabiliriz? Şunu bir deneyeyim. Ya. Memo gruba fotoğraf gelmiş. Memo?
Oo bakayım abi. Oo hadi bak.
Hayır Memo ne demek ya? Memo burada mısın? Mehtap on yedili kedicik kombosu yapmış.
Böyle bir şeyim var ya.
Fena.
Teşekkür ederim.
Ona ona telif atamıyoruz mu ya?
Atabilirsin. <laughs> Ya bir de tutuşa bakar mısın?
Keyif yapıyor ya.
Ee, aa, hocam e, başka bir çanta olmaz mı ya? Bu mu yani?
Ee, bakayım kombinime. İtalya'da geçirdiğim yıllara dayanarak Milano'da özellikle moda haftalarına çanta. Aslında bak çanta uyuyor.
Helal abi.
Arkasındaki gitarla da çizmeler iyi bence.
Ee, tamam diyorsunuz o zaman.
Bence iyi yani. Evet.
Hocam peki tava konusunda düşünceleriniz nedir? Buna nasıl? Aa,
Ama teflon.
değil mi? Kesinlikle bu. Ben bu tavayı beğeniyorum.
Oo, kesinlikle teflon.
Çünkü biraz e, aykırı bir tava. Normal bir tava değil. Yani hocam bunda yumurta yapamazsınız mesela.
<laughs>
O yüzden iyi gibi geldi bana.
Güzel. Bence de iyi. Başka in bakalım aşağı. Turkuaz renkte hmm,
Hocam, yani bunu aslında evet turkuaz e, daha iyi olur değil mi?
Abi.
Bakayım bakayım.
gibi bir görmek lazım aslında turkuaz bir şeyin varsa.
Yani şeyin vardı ya. Zilla'nın var ama.
Buz kask da şey buz tava da olabilir. Bu da buz daha iyi gibi durdu bundan.
Ha.
Bence evet.
Tamam. Şöyle elle silah alalım. Aa, levye yok. Tamam, bu şekilde hocam. Aynen. Bu ya.
İyi.
Arkadaşlar e, kombin yekin boş durmuyordu. Yine yapıyoruz. Bu arada şey puanımız kaç?
Oo ya Ersin ya Memo'yu bir kombinlemen yok mu yayın öncesi?
Nasıl?
Memo'yu kombinlenip kombinleyip yayına.
Memo? Hadi arkadaşlar.
Yarın evde.
Memo neredesin?
Memo telif atıyor.
Ersin her gün her gün birini kombinlese. <laughs> Yayın öncesi.
<laughs> Memo'nun şu an kombini iyi ama ya hocam. Ne diyorsunuz?
Memo'da aynen iyi akülü set hoşdur.
Yok hazır.
Hazır mı? Okey.
Ufuk güneş
Neyse Serkan abi illa illa
Ufuk güneş gözlüğünü takmamışsın.